Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Örneğimiz şu şekilde. Aşağıda verilen lojik devrenin çıkış ifadesini elde ediniz diye sormuşlar. Evet, başlayalım. Q eşittir soru işareti demek istiyorlar yani. Yani Boolean ifadeyi elde etmeye çalışıyoruz. Rengimiz mavi olsun bu sefer. Şimdi sevgili kardeşlerim, A değişkenimiz değil kapısından geçirilmiş gördüğünüz gibi. Yani şurada A'nın değili elde edildi. Evet. Şurada da C değişkenimiz var ve C değişkeninin de değili elde edildi. Ve şuraya geldi gördüğünüz gibi. Evet. Bundan sonra sevgili kardeşlerim OR kapısı. Şu değil kapımız, NOT kapımız. Bu da değil, OR kapımız veya kapımız. Evet, bunları yazıvereyim. Şimdi A'nın değili veya C'nin değili olarak şurada renkli bir kalem alalım yalnız bu sefer. Renklimiz yeşil olsun. A'nın değili veya C'nin değili olarak OR kapımızdan çıktı. Veya kapımızdan çıktı. Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim, B'nin ta kendisi, dikkat ettiyseniz B'nin ta kendisi diğer OR kapısına gelmiş. D'nin de ta kendisi gelmiş gördüğünüz gibi. Veya kapımızdan çıktığı zaman şuradaki ifademiz B veya D olarak elde edildi. İsterseniz burayı sileyim. Çok kalabalık olmasın buralar. Evet, şu şekilde elde edildi. Şimdi rengimiz değiştiriyorum sevgili kardeşlerim. Şurada V kapımız var malumunuz. V AND kapımız. Şimdi AND kapımıza birinci girişimiz şu, ikinci girişimiz de şu. B veya D. Evet. A'nın değili veya C'nin değili. Ve bu V kapısından çıktığımız zaman da bizim çıkış ifademiz elde ediliyor. Hemen yazabilirim artık. Q eşittir birinci ifademiz ve ikinci ifademiz. Evet, şu şekilde. A'nın değili veya C'nin değili ve B veya D olarak yazıldı. Evet, gördüğünüz gibi sonuca ulaştık sevgili kardeşlerim. Evet. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.